Orada mıyız hocam?
Galiba oradayız şu anda. İlginç bir şekilde 2,5 saatte her şeyi <laughs> hallettik. Öyle ki yani hazırlık sırasında kahveyi de bitirdik. Şimdi kahvesiz kaldık.
Geçenlerde dediniz ki astrolojiye inananları bırakın, cahil ve mutlu olarak kalsınlar.
Ben biraz oradayım ya.
Şimdi öyle deyince de hemen bazıları bir alıntıyla bizi uyarmış. En hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bundan başka mürşit aramak gaflettir, cehalettir, dalalettir diye.
Allah atamızı mı karşımıza almış olmuşuz? <laughs> Onun altından biraz zor kalkarız ama bir deneyelim mi diyelim bilmiyorum.
Bir kere şey enteresan, bugün kullanılan bir kalıp değil mesela en hakiki. Yani bir hakikiler var, bir de en hakiki olan var gibi.
Evet.
Diğerleri de hakikidir de.
O da diğer hakikileri karşısına almamış mı? <laughs>
Eğer varsa. Şey deseydi daha net olmaz mı? Tek hakiki mürşit ilimdir, fendir. Fen derken pozitif bilimler. Gaflettir, cehalettir, dalalettir diyor. Dalalet Fatiha'nın sonunda vardır hatta. Yoldan çıkmak, sapkınlık. Ya asıl diyor bunun dışına çıkmak sapkınlıktır.
Evet.
Orada bir dini karşısına alıyor yani.
Öyle bir şey yapmamız lazım yarışma. Bir cümlede en çok kitleyi, kişiyi kolay.
Kaç?
<laughs> Kaç kitleyi birden karşına alabilirsin gibi. Yine geniş zamanlı bir cümleyle karşı karşıyayız. Bu cümlenin anatomisini <laughs> irdeliyormuşuz gibi.
Hocam burada şöyle bir şerhlerin altına şerh düşmeleri artık gitti bizmiş. Geçen sefer geniş zamanlı cümleler gibi bir şey kullandık ya.
Evet. Cüret kipi. Ben onu ara ara düşürüp gülüyorum. Geniş zaman cümlelerin hepsi yanlıştır deyince bence çok güzel oluyor. Sonra da başına bağlayıp kendi içinde infilak ettiriyorsun.
Ama şimdi şöyle bir ayrıma gidilir hocam. Genel yargılar, tümel yargılar.
Oo, ben unuttum onları. Evet, dinliyorum.
Genel yargı dediğimiz zaman istisnaların kaideyi bozmayacağı türden yargılar olarak alın bunları.
Hı hı.
Tümel yargılarsa bütün her bir elemanını kapsayan yargılar.
Hı hı.
Her bir insan şöyledir demiş oluyorsun tümel yargıda. Diğerinde insanlar şöyledir dersen genel hani %80 falan. Aslında <laughs> genel yargılar sanki bir anlamda kendi kendine şerhine düşmüş.
Bir istisnalarını bulup o cümleyle savaşmak gibi bir yol var. Bazı cümleler onu tetikliyor insanda niyeyse. Hani böyle yani o cüret o kadar yükseliyor ki orada insanda onun boşluklarını bulup onunla savaşma ihtiyacı doğuruyor. Niyeyse bilmiyorum yani. Bazıları öyle. İstisnaların ne kadar göze batan, ne kadar can sıkıcı istisnalar, her istisna da bir değil yani herhalde onunla alakalı. Bazı insanda onu tetikliyor yani.
Ben geçen sefer bir örnek vermiştim ama o biraz yanlış olmuş. Benim hislerim çok kuvvetlidir ifadesi vardır falan demiştim.
Hı hı.
Ondan daha güzeli var. Hislerimde bir kez olsun yanılmadım.
Oo, bu tam savaşlık yani. Bu direkt üstüne doğru.
Bu tümel yargı oluyor yani. Diğeri belki yine genel olarak görülebilir. Kuvvetlidir. %80. <laughs> <laughs> Niyeyse 80'e ben hocam çıpaladım onu.
O zaman genelde koy, bazen kuvvetlidir de, ne bileyim ya, mütevazilik bizde çok yerleşmiş bütün hücrelerimize. O yüzden biraz da ondan göze batıyor gibi yani. Ben kurmam ya çok böyle şeylere, o yüzden bir tuhaf geliyor herhalde.
Mürşit ilim yani o zaman genelde mi deseydi? Yani yine başka <laughs> mürşitlerle de siz takılın ama.
Ya bak yine bağlama önemli. Orada bir de hem tarihsel bağlam, hangi bağlamda söyledi bilmiyorum. Bir de yani o zamanın gerçekliğine göre yorumladığımız zaman o halk için çok önemli. O halka söylenmesi gereken bir şey. Orada ciddi bir dönüşüm var. Onu oraya sevk etmek için orada gerekli bir hamle yani bu. Her cümle her anda her anlamıyla yorumlanmamalı ya bir yandan. O zamanın tarihsel bağlamına da çok hitap eden, orada bilimle tanıştırma gayreti ve cüreti de var. Ama şimdi inanç özgürlüğünü, şimdi o zaman onun da olmaması lazım. Hani hiçbir inancın olmaması lazım. Müsaade edilmemesi lazım. Bilim dışı hiçbir şeye müsaade edilemeze vardığı zaman onun ucu çok tehlikeli bir yere gidiyor yani. Özgürlükleri nasıl tanımlarız? İnsanlar bilimin dışında kalan şeylere, inançlara, astrolojiye inanırsa bu toplum için neyi ifade eder? Bu baskılanmaya çalışırsa neyi ifade eder? Dediğim gibi yani başkalarına dokunduğu ölçüde sınırlanmalı yani. Yoksa böyle açıp açıp eğlenen çok insan da var yani. Merkür Retrosu varmış. Ya da ne bileyim işte arabayla gitmeyeyim de metro ile gideyim. Başıma bir şey gelmesin falan. Şimdi bu eyleminde kafasını dinginliğini sağlamak için yaptığı o hamlenin neye zararı olabilir yani? Çevre için de daha iyi.
Bazen faydası bile olabilir. Yani ona şey mi, eğrisi doğrusuna denk geldi mi ne diyorlar? Yani <laughs> aslında başka bir niyetle yapıyorsun ama.
<laughs> Bir anda çevreci oldu yanlışlıkla falan.
Doğuya mı döneceğiz, batıya mı döneceğiz? Bir seçim var değil mi? Yani ya yine inanca boğulacağız, onun içinde kalacağız ya da bu bakış açısını artık tamamen değiştireceğiz. Aslında daha tehlikeli bir şey de söylüyor Atatürk. 1937 olması biraz enteresan. Şu anlamda başta böyle şeyler söylemiyor. Tamamen gücü ele geçirdikten sonra söylüyor anlamında. Çünkü başta söylersen açıkça meclis ve bunun kaydı var, videosu var.
Olmaz.
Hani inkar edenler falan varsa. <laughs>
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla biz tutmamalıyız. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Bu bana şeyi aklıma getirdi ya. Hani bu stand-upçıların <laughs> kaydedilen gösteriyle kaydedilmeyen gösteri arasında ciddi bir fark var ya. Orada yumuşuyor tabii kaydedilince. Onun nerelere yayılacağı bilindiği için.
Oradan bazı şakalar çıkarılıyor filan. Acaba onu düşünmüş müdür yani? Ulan şimdi bu kaydediliyor. <laughs> Yayınlanacak, kayda geçilecek filan. Bence öyle şeyler de vardır. Yani mesela kaydedilmeyen yerlerde ki üslup ve içerikle evet gerçek düşüncelerin öyle olduğu hani zaten çok belli ama halka onu hangi ölçüde ne kadar zamana yayarak yavaş yavaş enjekte edeceği çok akıllıca planlanması gereken bir şey.
Nasıl konuştu?
Ya bir cümleyle ayaklanmaya falan yol açabilirsin. Çok çok ciddi bir şey yani. Hani o gökten inen kitap dediğin anda bir anda bütün
Gökten indiği sanılan kitapların dogmaları.
ha yani o
Yani bak bir cümlede <laughs> tam öyle bir şey yani bu ifade.
bir cümlede kaç kişiyi offend edebilirsin challenge'ında ciddi <laughs> miktarda öne geçmiş.
Direkt bombalamış yani.
Dünyanın bütün inananlarını kutsal kitaba dayalı dinlerin hepsini güzelce. Daha cümlenin yarısı bir de daha fiile falan gelmedik. <laughs> Öbür yarısını da dikkatlice planlayarak hani bütün dünyayı karşına almak çok zor olması gerek.
Biz ilhamımızı doğrudan doğruya hayattan alıyoruz diyor. İnsanları <laughs> gerçekliğe davet ediyor.
Sen ne düşünüyorsun o konuda? Astroloji 1-0 yenik mi başlıyor mesela ona inanan birisi? Ama şimdi inanmak da baya genel bir tanım. Açıp zevkine dergi okur gibi okumakla bütün hayatını, ilişkilerini, perspektifini, işini, gücünü ona göre ayarlamak. Bir ayrım var mı sence yoksa toptan mı?
Var var o ayrım <laughs> o kadar da.
Var mı? Hadi hadi. <laughs>
Konuşmanın bir noktasında senin burcun neydi deyince bir an tabii böyle bir hani bir <laughs> düşme oluyor ama galiba onu direkt belli ediyorum yani. Ah, burç mu? Peki. Yani yine söylüyorum falan ama oradaki çıkarımlar da aslında şu geniş zamanlı cümlelere çok uyuyor. Ya bak zaten ben oğlak burçlarıyla anlaşamam veya çok iyi anlaşırım.
Ha.
En yakın arkadaşlarım hep oğlak burcu.
Mesela yanlış söyleyip sonra biraz seni tanıdıktan sonra aa gerçekten tam burcunun insanısın gibi ama hop aslında işte ben akrep değilim falan gibi hani öyle küçük şakalar. Ama o da şimdi o direkt şey demek yani confrontation yani orada direkt gerçek bir karşıya alış. Hani o savaşı vermek evet, yaş ilerledikçe benim hayatımda daha belirginleşen temalardan biri o yani. Vereceğin kavgaları dikkatlice seçme olayı.
Ha, bu çok önemli hocam.
Evet.
Buradan herkese seslenelim.
Verilecek kavga iyi seçilir. Veyahut da geniş zamanlı söyleyelim ki daha etkisi artsın.
Çoğu şey zaten kavga verilmeye hocam değecek gibi değil yani.
Değil mi? Evet bence de öyle. Çok çıkıyor bir de yani. İşte çıkıyor, hayatta çıkıyor. İlk aklına gelene giriştiğin zaman direkt boşuna enerji harcadığın ya da ne bileyim işleri daha kötü yere götüren filan. Yani ben yine işte kimin kimi nasıl etkilediğiyle mesela birine şiddet uygulamak da başkasının özgürlüğüne müdahale olarak tarif edildiği ve yasaklandığı için üstünde uzlaştığımız bir şey ya. Yani öyledir diye umuyorum. <laughs> Diğeri de benzer bir şey yani. Diğer insanların haklarını ihlal etmediği sürece gibi orada da bir şerh var yani sonuçta. Ben ona okeyim yani. Yeri gelmişken. Çok inançlı Katolik hocalarım oldu mesela. Acayip iyi bilim insanları. O konuda bir taviz vermiyorlar mesela. Hristiyanlıkta daha az yani Katolik olanlar çok az örnek var yani öyle. Evet, Yahudilerde biraz daha farklı. Onlar dini daha felsefi bir metin gibi yorumlayıp bağlamına uygun gayet güzel alıntılar yapan insanlar da var mesela.
Güzel yerlerinden.
Hani onlar biraz daha farklı yorumluyorlar ya. Hayatın nasıl yaşanacağına dair yol göstermeler içeren, onun daha böyle felsefi tarafına yaslanarak onu yorumlayan insanlar Yahudilerde nedense daha fazla gibi geliyor bana.
Freud'un kitabının girişinde yazı var. Şimdi bu herif Yahudi de değil diyeceksiniz ama bende bunun özü var diyor. Yani inanmıyor bile aslında o, biliyorsun. Yani Yahudi ateistler çoktur, Harar gibi.
Ha.
Bayağı var ya. Yani çok fazla.
Hı hı.
Bunu da genel olarak eğitimli olmalarına mı bağlayabiliriz bilmiyorum. O bir kültürel öğe gibi kalıyor galiba hayatlarında.
Evet.
Sonuçta bu soydan gelen bir şey ya.
Evet evet.
Farklı yorumlama tabii ki.
Şey demek istiyorum ben yani. Kitapta var olan ve hayatında uygulayabileceğin ve sana tecrübe ederek hızlıca varamayacağın ilkelerin olması, hani bunu böyle bir kazanç olarak görüp hayatına uygulamayı da tercih ediyorlar.
Ama orada işte bir seçki yapmak gerekiyor. Çünkü aynı kitapta hocam oradaki erkeklerle birlikte olmak istiyorlar.
Tabii tabii evet.
Ben diyor kızlarımı vereyim size, lütfen yapmayın bunu falan. Bak başımıza büyük işler <laughs> gelecek. Kabul etmiyorlar. Eşcinsel ilişki yaşadıkları için şehir yıkılıyor falan. Hani böyle şeyler var biliyorsunuz.
Evet evet.
Burayı ne yapacağız? Yırtıyor muyuz o sayfayı? Ya da
Öyle bir durum var yani, evet. Ya da şeyden de düşünebiliriz belki. Bu daha doğudaki, Asya'daki inanışlarda biraz daha şeyden ayrılmış ya. Daha böyle felsefi bir yere oturmuş yani. Hayata dair öğrendiklerini kaleme alıp onları kutsallaştırdıkları. Orada daha mütevazi bir çaba var yani. Bizim bunları biriktirip formülize etmemiz çok zaman aldı. Bunları birileriyle paylaşıp bir yerlerde kaydedelim, yayılsın. Daha böyle bilgece bir paylaşıma da dönüşmüş. Teknik olarak o da din gibi ama işlevi farklı, uygulanışı farklı, cüreti de farklı.
aslında dünya görüşü olarak size hangisi daha yakın hocam diye sorsaydınız mesela Hinduizm diyebilirdim. Reenkarnasyon meselesi var ya, bir ders var senin geçmen gereken. O dersten geçemediysen bir daha geliyorsun. Bir tane dersin mi? Onu bir daha alacaksın. Bir daha alacaksın.
Sonra eğitim sistemi de bunu mu taklit etmiş?
Ta ki gibi yani ders bırakmayana kadar. Yani burada aslında geri gelmek <laughs> çok iyi bir şey değil. Gelmemek iyi. Yani dünya zaten boktan bir yer. Yani oraya gelmen senin bir anlamda cezalandırılman gibi görülüyor burada. Hatta Schopenhauer bunu alıyor falan.
Hmm.
Bir anlamda o da buna yakın bir yerden bakıyor dünyaya. Dünyaya gelmediğin zaman o döngüyü kırmış oluyorsun artık bir noktadan sonra. Varlığın kendisine karışıyorsun diyor. O yüzden kendimi bazen buna daha yakın hissediyorum yani.
Ama bu da o yok oluş fikriyle çelişmiyor mu? Yani ikisine birden nasıl yakın hissediyorsun? Yani yakın hissetmeni sağlayan...
Şey şu tarafı. Bu aslında Yunan'da da var. Silenos'un hikayesi gibi ona soruyorlar. Yapabileceğim en iyi şey ne diyor? Onu artık yapamazsın. Dünyaya gelmemek de o diyor.
Hmm.
Yapabileceğim en iyi ikinci şey ne diyor? Bir an önce gitmek diyor. <laughs> Bu anlamda bir yakınlık.
Hmm.
Yoksa enkarne olmak falan filan değil tabii.
İkisinin iç içe geçmesi gibi düşünüyorum ben daha çok. O kaosun, karmaşasının içinde yine böyle mutlu olup gırgır yapıp azıcık kafanı kaldırıp hani onun içinde birkaç güzellik görüp sonra tekrar o karmaşanın, bokunun içinde de boğularak öldüğün bir... <laughs> Buruk çok güzel ifade ediyor bence yani. Aslında hani tam mutlu gibi de değil ama tam full acı yani tabii öyle hayatlar vardır yine istisnalarını kenara bırakarak çok fazla geniş olmayan bir zamanda kullanmak <laughs> istiyorum bunları.
Bazen yaklaşabilir yani. Hani iyi tarafı kötü tarafına yaklaş. Geçer mi bilmiyorum da hani öyle hayatlar çok nadir, belki o da vardır ama buruk şey gibi yani hani genel olarak hani iyi olabilir ama her zaman o hani çorbanın içinde bir sinek olacak yani.
Peki hocam o sineği alıp devam mı edeceğiz yoksa o çorba çöp mü?
<laughs> İşte o senin elinde yani. Hiç onun olmayacağını varsaydığın zaman müthiş bir hayal kırıklığı ama onun yanından hüp hüp içip <laughs> o işte fena değilmiş dediğin zaman da güzelliklerini görmek gibi oluyor.
Yani hayattaki bilgelik çorbanın içindeki sineği göz ardı edebilmektir.
Yani yaşama sanatı filan diyoruz ya, bence işte o öyle bir şey yani. O burukluğu kabul edip kenarından olabildiğince dolaşıp içinden güzel şeylerini seçip sonra ama o bütün kaosu ve acısıyla da bir yandan farkında olup barışık olmaya çalışmak gibi. Diğer türlü çünkü kibir falan bambaşka yerlere gidiyor yani. O işte sürekli mutlu olma çabası, sürekli kendinin en iyi versiyonu, her şeyin en iyi en kusursuzu, en falan. Sonra bir çıkıyorsun araba çarpıyor mesela. Ha ne oldu şimdi hani kendinin en iyi versiyonu derken daha yürüyemiyorum bile mesela. <laughs> Yani <laughs> öbür ucu da şeye çıkıyor tabii. Tamamen kötülüklerini kabullenip salmaya çıkıyor yani daha böyle nihilist kaybolup. Bizim şeyde sıcak sular çalışmıyordu bir kere. Ha pardon, sıcak su çalışıyordu, evin içi çok soğuktu. Buz gibi ama böyle. Sıcak duşa girdim. İyice de kökledim yani böyle en sıcak. Çünkü üşüyorum yani artık evde. İşte duş alıyorum falan. Sonra orada aklıma bu hayatın burukluğu geldi yani. Hani bir 30 saniye sonra çıkacağım o duştan. Sıcacık bütün kemiklerim ısınmış iyice yaşlı cümlesi gibi de. Şimdi orada o andaki o duşun sıcaklığıyla sevinmekle dışarı çıkınca hayvan gibi üşüyeceğimi biliyor olmanın arasındaki <laughs> gidigen. Dedim işte gerçekten hayatın burukluğunu bu kadar bana iyi anlatacak başka bir senaryo daha bulmak zormuş. Hayatın şiirsellikleri.